Aynısı yapılsın diye 14 Mayıs'ta ittifak yaparken mutabakat metninde bunların hepsini yazdık. O ittifak metnini, mutabakat metnini biz spor olsun diye yazmadık. Dek bütçe yapın. Faize giden bu trilyonları kurtarın. İsrafı önleyin. İmtiyazlı holdinglere haksız kaynak aktarılmasını önleyin. Bir vergi muafiyeti yapacaksan bunu tabana yayın. Sadece 5 tane imtiyazlı holdinge yapmayın. Ve borçsuz, zamsız, vergisiz yeniden Refah Partimizin Milli Kaynak Paketleri kitabındaki kaynakları harekete geçirin. Bu milletin alım gücünü, refah seviyesini arttırın. Açlık sınırının altında, yoksulluk sınırının altında insanımız kalmasın. Ama hayır, dinlemediler. Aynı tas, aynı hamam, borç, faiz, zam, vergi ekonomisine devam ettiler. Bugün emekliye yok, memura yok, çiftçiye yok, küçük esnafa yok, KOBİ'ye yok, millete gelince yok, yok, yok. Böyle bir noktaya getirdi. Şimdi kurtuluş için yine milli görüşe sarılacağız. Milli görüşün ekonomi modeline, adil ekonomik sisteme, milli görüşün maddi kalkınma hamlelerine, dek bütçe, havuz sistemi, israfın önlenmesi, rantiyenin hortumlarının kesilmesi ve milli görüşün yeniden Refah Partimizin milli kaynak paketleriyle kaynak üretilmesi. İşte bunun için 2028'de milli görüş iktidarı, yeniden refah iktidarı çok önemli. 2028'deki iktidarın yolunu da 31 Mart seçimlerinde vereceğiniz oylarla belirleyeceksin. 31 Mart'ta yeniden refah sandıkları patlatırsa inşallah 2028'e çok daha güçlü bir şekilde gidecek.